Ne yapıyorsun Ayaz? <laughs> Girdi mi kar ağzına? Kaç tane?
Bir.
<laughs> Bir tane mi girdi? Ay! Ve sonunda beklenen kar yağdı Ayaz.
Yerlerde de var, göstereyim mi?
Göster hadi. Arka bahçemize de tabii ki kar yağdı birazcık, değil mi? Yavaş, çok dikkatliyin, kayabilirsin. Evet, bütün çocuklar, aileler dışarıda Ayaz. Ay! <laughs> Savaş açtığını bana söyleseydin iyiydi ama. Değil mi?
Başlatıyorum.
Kar topu savaşı mı açıyorsun? Başlatıyorsun demek ki. Al sana. <laughs>
<laughs>
Ay. Kaç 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 kaç.
Masa bembeyaz olmuş.
Evet. Ayaz'ın eldivenleri küçük geldiği için anne eldiveni taktı, değil mi? <laughs>
Kameraya da yap.
Kameraya yapma. Seni göremez sonra arkadaşların. <laughs> Ay. Ay. Ne yapıyorsun Ayaz? <laughs> Girdi mi kar ağzına? Kaç tane?
Bir.
<laughs> Bir tane mi girdi? Yerini değiştir. Belki girer daha fazla.
İki.
İki. Lezzetli mi?
Niye kartal?
<laughs> Yine mi kar topluyorsun? Girdi mi ağzına? Ay, gözüne girdi. Hadi gel. Gel. Ah.
Bak ayak izi.
Evet. Ayak izleri. Ayaz'ın ayağının izi. Ay. Ay.
Senin saçına yaptı.
Saçıma yapma ama Ayaz. Kaç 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 kaç. Ay. <laughs> Ay, ayağımdan vurdun.
Ay. Ay. Gözüne girdi. Ay. Yine mi savaş?
Evet.
Ama hep savaş. Ayak izi yapsana birazcık da. Evet, ayak izi. Evet ya ama savaş olmasın. Hep savaş yaptık. Savaş olmasın, <laughs> hayır.
Hem, hem ayak izi hem savaş.
Hem ayak izi hem savaş ha. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. <laughs> Ay. Al sana. Hoppa. <laughs> Aa, Ayaz'ın izi. <laughs>